Küresel turizm yatırımlarının önemli isimleri bu yıl beşincisi düzenlenen Turizm Yatırım Forumu iki bin yirmi altı kapsamında İstanbul'da bir araya geldi. Foruma katılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı Fikri Ataoğlu önemli açıklamalarda bulundu.
Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği tarafından Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi ve Türkiye Turizm Tanıtma ve Geliştirme Ajansı desteğiyle iki bin yirmi altı Turizm Yatırım Forumu gerçekleşti. Bu yıl beşincisi düzenlenen ve önemli isimlerin bir araya geldiği forumda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı Fikri Ataoğlu da konuştu. Ataoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bugüne kadar yapılan yatırımların ve bu yatırımların devamlılığının önemli olduğunu belirtti.
Her zaman her yerde meyanda biz ifade ediyoruz ve diyoruz ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan yatırımlar dünyayla yarışan yatırımlar.
Ataoğlu, Ada Kıbrıs projesiyle ve hava yollarıyla yapılan anlaşmalar sonucunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelen ziyaretçi sayısının arttığının altını çizdi. Yeni yatırımcıların ülkede yer almasıyla ilgili ciddi çalışmalar yaptıklarını da sözlerine ekledi.
Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak ülkemize gelecek olan yatırımcılara kapımızın her zaman açık olduğu ve yapılacak olan yatırımcılara gerek bürokrasi olarak engellerin olmadığı, gerekse yatırımcılarımızın genç nüfus yatırımcılarının da yanı sıra çalışacak olan kardeşlerimizin de genç nüfusun da ciddi sayıda arttığını gördüğümüzde ve çocuklarımızın bu iş imkanlarından yararlanıp sahip çıkmalarını gördüğümüzde elbette ki bizi onur ediyor.
Düzenlenen forumdan dolayı Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği'ne ve destekçilerine teşekkür eden Fikri Ataoğlu, forumun gelecek yıllarda daha başarılı ve hayırlı olması temennisinde bulundu.